Okulumuz Pendik Kurna Mahallesi'nde Kıraça Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İnan Kıraç tarafından yaptırılmış, bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi eğitim öğretim yılında açılışı yapılmıştır. Okul ismini Sayın İnan Kıraç'ın valideleri merhume Semiha Kıraç hanımefendiden almaktadır. Kıraça Holding'in okulumuzun yapımıyla beraber başlayan kıymetli katkıları hali hazırda devam etmektedir. Taşıma merkezi olan okulumuzda Kurnaköy, Emirli, Kurtdoğmuş, Ballıca ve Çiçekçiler mevkiinden gelen öğrencilerimize eğitim verilmektedir. Bilmekten çok tasarlamanın, yapmanın, üretmenin ön plana çıkacağı düşünülerek öğrencilerimiz için okul bahçemizde tabiat ve hayvan bakım tasarım beceri atölyesi kurulmuştur. Zengin içerikli kütüphanemiz öğrencilerimizin kullanımına sunulmuştur. Bahçemizde futbol, voleybol, basketbol ve masa tenisi oynamaya uygun sahamız bulunmaktadır. Öğrencilerimiz il ilçe çapında düzenlenen müsabakalarda üstün başarılar göstermektedir. Kurtköy Mahallesi'ne dokuz kilometre, Pendik ilçe merkezine on yedi kilometre uzaklıkta bulunan okulumuza belediye otobüsleriyle ulaşım sağlanabilmektedir. Tüm öğrencilerimiz taşıma eğitimi kapsamında tahsis edilen okul servis araçlarından ücretsiz olarak yararlanmaktadır. Sınıflarımızın akıllı tahta, araç gereç ve tüm donanımları eksiksizdir. Okulumuzda dört derslik, bir bilgisayar laboratuvarı ve çok amaçlı salonumuz bulunmaktadır. Okulumuz yemyeşil bir bahçe ve çam ağaçlarının arasında gürültüden ve stresten uzak, temiz havası, eşsiz Ömerli Gölü manzarasıyla güzide bir eğitim kurumudur. Okulumuzda alanında uzman iki yönetici ve yedi öğretmenimiz görev yapmaktadır. Düzenli olarak yapılan deneme sınavlarıyla öğrencilerimiz akademik olarak desteklenmekte, tespit edilen eksiklikler belirlenip gerekli tedbirler alınmaktadır. Her yıl kitap okuma yarışmaları düzenlenerek öğrencilerimize kitap okuma alışkanlığı kazandırılmaktadır. Semiha Kıraç Ortaokulu ailesi olarak iyi insanlar ve başarılı öğrenciler yetiştirmek en önemli hedefimizdir.